Kar kış demeden devam. Çünkü bu kışlarda şöyle bir şey var. Yatınca çok fena sıka giriyorlar. Ve sıka girince gene baştayken kendilerini açıyorlar ama böyle kendilerini bana göre gökyüzünde yapıp inmeleri benim için daha iyi. Çünkü hepsi taklayı çevirdi, sıkada girmeye başladı. Mustafa Bıçakçılar, Araplar. Zabıta Mehmet'in göklerle atıyorum ki onlar yüksek uçumu seviyorlar. Alıp gidiyorlar onları. Gerçi Mustafa Bıçakçı'nın kuşları da tek attığında yüksek uçum oluyor. Ama yavruyken olmuyor. Uçum eğitim bittiğinde oluyor. O Arap kendini teke almaya çalışıyor. Ne oluyor orada? Artık ayrılıp ayrılıp taklayı çeviriyorlar. sekiz taneydi yavrular. Artık yavaş yavaş azaltıyorum. Şu anda beşe indirdim. Bu uçan grup. İkinci grubu da bunun sonunda atacağım. Ama dediğim gibi kar kar olunca alanı pek şey yapamıyorlar. Yani yere basmıyorlar.
Bu da bir hata sebebi. Çatıya bir kere atarsa hafızaya kazıyacak onu ve sürekli kendini rahata alıp çatıya atacak.